Savrulan közler gibiyim. Hepsini ezeceğim. <laughs> Benim hislerim çok daha kuvvetli. İçimdeki karanlık dışındakinden çok daha güçlü.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadan şarkı verdim. Umarım sesi benim sesimi bastırmıyordur diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar tam beş dakika önce galiba, yanılmıyorsam şöyle bir bakayım. on on beş dakika önce büyük ihtimalle, tam bakamadım. Güncelleme notları yayınlandı. Yani gelecek olan yama notları yayınlandı. Ee, on beş sıfır üç iki bin yirmi bir görüyorsunuz, aynı tarih. on on beş dakika önce geldi. Hemen yama notlarını hep beraber inceleyeceğiz. Ben biraz göz attım ama okumadım. Nerfler var, bufflar var. Ee, Pantheon Leona geliyormuş. Pantheon ve Leona geliyormuş. Onların hepsinin ayrıntısını dibine kadar bakacağız. Bir güncelleme videosu olsun. Direkt çekiyorum. İlk çeken ben olacağım büyük ihtimalle. Direkt kanala zaten yüklerim. Videonun kar-, e, başında bir like atmayı unutmayın. Kanala hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Bu aralar YouTube videoları önermiyor arkadaşlar. O yüzden like atmanızı önemli rica ediyorum. Şimdiden teşekkürler deyip başlayalım. Wild Rift, e, iki nokta bir B yama notları altında paylaşılmış arkadaşlar. Bu yamada Targon'un kudreti, kudretli suretleri göklerden inerek Aurelion Sol, ben söyleyemiyorum onun ismini. Yenilmez ürünü ve arkadan dolaşma sitesini zayıflatma getiriliyor. Yani Sol'u nerflemişler abi. Gerekiyordu. beş versus beşin ve turnuvaların gerçekten çok güçlü bir pikiydi Sol. Ee, bıkmıştık. Burada önemli bir şey var mı? Ee, Leona, Diana ve Pantheon yükseliş yolu etkinliği şampiyon etkinlikle gelecekmiş. Hikayelerini öğrenecekmişiz. Ödüller kazanacakmışız. Son olarak kuvvetli birkaç orta koridor şampiyonu dizginliyor ve organize rekabetçi takımların sık sık kullanılmaya başladı arkadan. Ee, orta koridorun arkadaşlar sağa ve sola gitmesini engellemek için, arkadan gelen gankleri engellemek için strateji zayıflatmasına gitmişler. Ben buraları biraz hızlı okuyorum. Sonra size anlatacağım. Ee, burayı okumayacağım. Direkt geçiyorum. Leona Yaman'ın çıkışını takip eden günlerde oyuna geliyor. Yani gün içinde ya da iki üç gün içinde Leona oyuna geliyor. Support meta olacak büyük ihtimalle Leona. Diana orta koridor için gelecek. Diana'nın Yama, e, Diana Yaman'ın çıkışını takip eden günlerde oyuna geliyor. Meta olur mu bu şampiyondan pek emin değilim. Hani, e, Leona'nın meta olacağından adım gibi eminim. Diana'nın meta olacağından pek emin değilim çünkü yakından vuran büyücüler orta koridorda biraz zayıf kalıyor. Ben bunu anlatmıştım. Pantheon. Pantheon Yaman'ın çıkışını takip eden günlerde oyuna geliyor. Biliyorsunuz ben orta koridor ormancı oyuncusuyum. Hem orta koridor hem ormancı. Pantheon oyuna geliyor. Pantheon meta'nın içinden geçecek diyorlar. Bana da öyle geliyor. Dokunulmazlığı olsun, e, ultisi olsun. Özellikle mobil MOBA'da Pantheon'un ultisinin işlevi o kadar fazla olacak ki ve pasifi, e, bir tane hasar engelliyor ya, kule falan tanklayabiliyor rahat rahat. Çok güçlü olacak Pantheon. Bakalım, umarım, e, meta'yı alt üst etmez. Kostümler gelecekmiş. Diana'ya bir kostüm.
Mangalcı Leona kostümü. Kara Valkyrie Diana gelecek. Metal zırhlı Pantheon gelecek. Ejder katili Pantheon gelecek. Zebani Diana gelecek ve Kod adı Yasuo, kod adı Z, kod adı V, kod adı Leona, kod adı Ashe gelecek. Kod adı Yasuo'yu gelir gelmez çekeceğim. yüz on yüz elli lira falan olacak büyük ihtimalle kod adı Yasuo. Bende Battle Boss Yasuo vardı. Ee, Vahşi Batılı Yasuo'yu açmamıştım. Kod adı Yasuo'yu gelir gelmez alıp videosunu da çekmem lazım. Baba Yasuo main biliyorsunuz. yüz elli lira falan gelecek kod adı Yasuo'dan, olsun. Yapacak bir şey yok. Şampiyonlar, evet, nerflere geldik. Nerfler, bufflar arkadaşlar. Aurelion Sol, e, Liandry zayıflatmasına rağmen hala çok güçlü. En kuvvetli rününü yenilmez zayıflatsak da diğer şampiyonlarla eşit hale gelmesi için orta safhalardaki gücünde ilave bir ayarlamaya gitmemiz gerektiğini düşünüyoruz. Yani hala çok güçlü değil, çok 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 güçlü. Çok sıkıntılı bir e, char Sol. Ne e, nerfleri gelmiş bakalım. Kainatın merkezi pasif. Pasifin hasarına şöyle bakıyorum, on sekizden on beş, yirmi altıdan yirmi bir, otuz dörtten yirmi yedi, kırk ikiden otuz dörtten otuz üç mü yanlış görmüyorsam? Yok, kırk ikiden kırk. Sonuç olarak yüz otuzdan yüz otuz. E, yüz yirmi iki, yüz on dokuz, yüz on dört, yüz sekiz. Oyunun ortalarına doğru pasifin taban hasarını azaltmışlar bence. Yani şurayla şurası giderek azalıyor fark. Yani oyun hasarının, oyun başındaki hasar düşsün, oyun sonu çok vursun diye bir güncellemeye gidilmiş bence. Öyle düşünüyorum yani baktığımda. İkinci skill'i dönence taban hasar yirmi beşten yirmi beş. Tabi bir de böyle bakın, hiç ellemedik demişler. otuz beşten otuz iki, kırk beşten otuz dokuz. Yani, yani aynı şekilde. Oyunun ortasındaki hasarını düşürtüp oyun sonuna doğru güçlendirme yapmışlar. yüz altmış beşten yüz yetmiş, yüz kırk beşten yüz elli dört mesela. Taban hasar oyunun sonuna doğru yükselmiş. Ama oyun başı çok zayıflatılmış. Bir dengeleme gibi düşünün. Dengeleme yapmışlar bir nevi. Ee, sesim kayıt oluyor. Tamam. Ulti, ultinin bekleme süresini arttırmışlar. Ultine bekleme süresi artması gerekiyordu bence de. Sürekli ulti spamlıyordu char. Bozuktu. altmış beşten seksen, elli beşten altmış beşe yükselmiş. kırk beşten de elli saniye yükselmiş. Bu güzel. Ulti nerf'ünü sevdim. Yani sol bitmiş bence. Her şeyi nerflenmiş. Pasif nerflenmiş. İkinci skill pa-, bö-, e, nerflenmiş. Bir de ultisi nerflenmiş. Artık orada koridorda görmezsek ve oynamazsanız sevinirim. Gerçekten hiç sevmiyorum kendisini. Soraka diğer destek şampiyonlarına kıyasla biraz zayıf, iyileştirme ve susturmaya yönelik bir şampiyon olarak daha fazla parlaması için ona bir miktar yıldız gücü veriyoruz demiş. Soraka gerçekten low elo'nun bile, hani düşük elo'nun bile metası değil. Hiçbir elo'da oynanmayan bir supporttu Soraka. Bir buff gerekiyordu. Taban iyileştirme seksene seksen. Hiç değiştirmedik demişler yine. yüz ondan yüz yirmi, yüz kırktan yüz altmış, yüz yetmişten. Bu ikinci skill'i yani ne kadar işe yarar bilmiyorum. Bence çöp. Üçüncü skill Equinox.
Bekleme süresini yirmi ikiden yirmi, on sekizden yirmiden on sekiz, on sekizden ona iki saniye düşürmüşler. Her level artışı için. Yani gibi gibi ama ben yine oynanacağını düşünmüyorum Soraka'nın. Geldik Tristana'ya. Şimdi, e, Tristana'nın her çatışmaya atladığında daha tutarlı bir şekilde ödüllendirilmesi için manasına ve roket atlayışı yeteneğinin yavaşlatılmasına ufak bir güçlendirme getiriyoruz. Yavaşlatmasına ufak bir güçlendirme demişler. Bakalım ne kadar ufak. Son güncellemede Tristana yine bufflanmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Yanlış hatırlıyorsam yorumlarda beni düzeltin. Bu hero bir daha bufflanmıştı. Şimdi ikinci buff'ı geliyor. Ya meta'ya sokmak istiyor yok bu hero'yu. Neden bilmiyorum. Ee, bilgisayar LoL turnuvalarını izledim. Tristana bilgisayarda metadaydı. Turnuvalarda alınıyordu. Herhalde mobilde de turnuvalarda görmek istiyorlar bu hero'yu. Bu kadar buff getirmeleri normal mi bilmiyorum. Ee, seviye başına taban manası otuz üçten kırk bire çekmişler. Güzel buff. on beşinci seviyedeki mana on beşinci seviyeye gelene kadar maç bitiyor zaten. Bunun bir anlam ve önemi yok bence. Roket atlayışının, e, yavaşlatma süresini arttırmışlar. Bu buff mı nerf mı lan? Buff, evet. Roket atlayışı adamın üstüne atlayınca slow mu yiyordu? Yeni öğreniyorum bunu. Bufflanmış da pek işe yaramaz bu bufflar. Bence çöp. Yasuo. Evet, benim main'im Yasuo. Taban nitelikler. Taban zırhı kırktan otuz beşe düşmüş. Taban canı altı yüz elliden beş yüz yetmişe. Bu var ya. Bu nasıl nerf oğlum? Bitirmişsiniz lan hero'yu. Bir hero'yu arkadaşlar bitirmek istiyorsanız taban, e, gücünü ya da taban canını ya da taban zırhını nerfliyorsunuz. Genelde öyle yapıyorlar ve bunun taban zırhını çok düşürmüşler. beş puan gerçekten çok fazla. Çünkü seviye artışı buna göre. Mesela taban zırhın kırk, her seviyede dört mü artıyor? kırk dört oluyor, kırk sekiz oluyor. Şimdi her seviyede dört artsa otuz beşten otuz dokuz falan yani. Taban nerfleri gerçekten çok ciddi nerfler. Yasuo'yu çok kırılgan yapmışlar. Yasuo zaten kırılgandı. Daha da kırılganlaştırmışlar. Atılgan kılıç E skill'i, atılma hızı bin iki yüz artı hareket hızı, dokuz yüz artı hareket hızı. bin iki yüze dokuz yüz ne lan? Ha, hızı. E skill'ini atma hızını ağırlaştırmışlar. Yani daha yavaş kayacak. Yani gerek var mıydı? Yasuo güçlüydü. Evet ama bence gerek yoktu böyle bir nerf'e ya. Hasarı nerflense okey derdim de yani şunlar ne kadar mantıklı bilemiyorum. Ziggs. Ziggs'e geldik. Ziggs orta seviyede bir büyücüydü. Ziggs'in cehennem bombasını özellikle haritanın öbür ucundan isabet ettirmek epey zor. Tabi zor normal olarak. Dolayısıyla ona ufak bir alan etkisi güçlendirmesi getiriyoruz. Bir diğer yandan kuleleri çok çabuk yıkıyor. Bu yüzden patlayıcı lokum yeteneğini infaz mekaniğini zayıflatıyoruz. Düzenleme yapmışlar. Bir tık buff, bir tık nerf demişler.
Patlayıcı lokum kule yıkma eşiği kulenin canını yüzde yirmi beşten yüzde yirmi, otuz beşten yirmi beş, otuz beşten otuz ve kırktan da otuz beşe düşürmüşler. Mantıklı. Ultisine buff gelmiş. Yani şimdi ultisine buff gelmesi saçma diyenler olabilir ama saçma değil. Gerçekten ultisinin buff'a ihtiyacı vardı ve ultiyi tutturamıyordu baba millet Ziggs oynarken. Çok zordu. Alanı falan küçüktü. Ne kadar sevmesem de buff gelmesini mantıklı bir buff olmuş. Tarafsız eleştirmek lazım. O yüzden bence mantıklı. Eşyalara geldik. Broş ilk eşya olarak fazla güçlü ve erken safhalarda çıkan takım savaşlarının ölümcüllüğünü tamamen ortadan kaldırıyor. Erken safhalardaki gücünü büyük ölçüde azaltıyor ve fazla erken alınmaması için bedelini yükseltiyoruz. Mantıklı. Supportlar, support oyuncuları kendini belli etsin yorumlarda. Her maç baba ayakkabıyla broşu bitiriyorlar. Direkt item almadan ayakkabıyı bitirip broş efsunu alıyorlar ve cidden koridoru öne geçiriyordu broş efsunu. Ben de Yasuo'yu ikinci itemde falan broş efsunu çekiyordum. Gerçekten güçlü bir efsun. Lee Sin'e falan alıyoruz yani. Çok güçlü efsun. Her hero'ya broş alıyoruz baba. Bedelini beş yüzden sekiz yüze çekmişler. Kalkan miktarını azaltmışlar. Bir tık. Şunu söyleyeceğim. Almam. Yani beş yüz altın veriyordum ucuz diye. sekiz yüz altına gider Zhonya alırım. Broş efsunu alacağım. Ya da Cıva efsunu alırım. Ama broş efsunu almam sekiz yüz altına. Yani ben ucuz diye broş efsunu alıyordum ve güçlü diye. beş yüz sekiz yüz broşa vereceğime bir de nerflenmiş kalkanı. Gider Zhonya alır, keyfime bakarım. Rünler e, nerf buff yemiş. Bakalım. Daha fazla kullanım verisini inceledikten sonra yenilmezin menzilli yetenek gücü şampiyonlarında diğer seçeneklere kıyasla aşırı etkili olduğunu gördük. Yani yenilmez büyüsünü büyücüler kullanmış ve büyücülerde daha güçlüymüş. Öyle diyor. Şarkı mı bitti? Büyücülerde yetenek e, gücü çok fazla artıyormuş yenilmez ürünüyle. Dolayısıyla menzilli şampiyonlara sağladığı azami hasarda biraz azaltıyoruz demiş. Menzilli şampiyonlara sağladığı azami hasar. Uzaktan vuran hero'lar e, fazla vurmasın deyip hasarını azaltmışlar. Bence mantıklı. Yük başına yetenek gücü şampiyon seviyesine bağlı olarak dört ila on iki, şampiyon seviyesine bağlı olarak üç ila dokuz. dört ila on ikiden üç ila dokuza düşürmüşler. Güzel. Ya Yasuo ve Zed gibi hero'lar için zaten Zed yenilmez kullanmıyor da. Yasuo gibi işte Garen gibi hero'larda bir sıkıntı yok ama uzaktan vuran büyücüler için güzel değişiklik olmuş. Ben beğendim. Sistemler, arkadan dolaşma ilavesi. Arkadan dolaşma sitesinin fazla durumlarda geçerli olmasını istesek de ileri safhalarda rakiplerin arkasından dolaşmak fazla kolay. Tabii öyle. Hani bu orta koridor oyuncuları bunu biliyordur. Ben de mid lane oynadığım için biliyorum. Çok rahat gank atılıyor abi. Hiç zorlanmıyorsun gank atarken. Kulelerin sahip olduğu arkadan dolaşmaya karşı savunma ilavesini ileri safhalarda azaltan mekaniği kaldırıyoruz. Kulelerin arkadan dolaşmaya karşı hasar azaltması ilk olarak yüzde altmış altı on sekizinci dakikada nerf gelmiş olabilir.
Sohbet tespiti bu dillerle falan ilgilidir. Bakmayacağım. Burada da ücretsiz şampiyon rotasyonu var. Yani genel olarak arkadaşlar bakarsak şöyle söyleyeyim. Leona gelecek. Diana gelecek ve Pantheon gelecek. Bu üçlü oyuna girecek. Bana soracak olursanız Leona direkt meta olacak. Support'un metası olacak. Diana pek oynanılacağını düşünmüyorum. Pantheon çok güçlü ve ormancı metası olacak. Nasıl Lee Sin, Olaf metadaysa yeni meta ormancı Pantheon olacak diye düşünüyorum. Kostümler gelecek. Mangalcı Leona kostümü, Kara Valkyrie Diana kostümü, Metal Zırhlı Pantheon, Ejder Katili Pantheon, Zebani Diana. Bu kostümler gelecek. Kod adı serisini de getiriyorlar. Kod adı Ashe, kod adı Leona, kod adı Vi, kod adı Yasuo ve kod adı Zed oyuna gelecek. Kod adı Yasuo'yu direkt alıp videosunu çekerim ben size. Yine gelecek onun parası. Onun dışında Aurelion Sol nerf yedi, oynanmaz bence. Ee, Soraka'ya buff getirmişler ama etkisiz. Tristana'ya buff gelmiş ama etkisiz. Yasuo'ya çok ciddi bir nerf gelmiş. Ee, savunma açısından ve can açısından bayağı bir zayıflatılmış. E skill'inin kayma hızını azaltmışlar. Yasuo'yu oyundan biraz düşürmüşler. Ziggs'te de pek bir değişiklik yok. Ziggs yine oynanmaz diye düşünüyorum. Eşyalardan artık ilk item Broş Efsun'u alınmaz. Broş Efsun'u devri bitti diyebiliriz. Rünler konusunda büyücüler için ciddi miktarda hasar nerf'ü getirmişler yenilmez rünü için. Büyücüler yani yıldırım ver girsin istemiş oyun. Demiş ki sen kardeşim büyücü oynuyorsan yenilmez değil, yıldırım ver gireceksin, sen büyücüsün demek istemiş. Bu da mantıklı. Fiziksel hasar vuran e, orta koridor hero'ları yenilmez girsin. Örnek veriyorum, Katarina'ya yenilmez girmek Katarina'yı çok güçlü yapıyor. Gerek yok yani, anladın mı? O yüzden büyücüler için bir nerf getirmişler. Mantıklı. Gank atılma, gank atılan ganklerde arkadan dolaşma ilavesini azaltmışlar. Bu da mantıklı. Yani bu güncelleme hepimiz için hayırlı olsun. Kod adı kostümleri, yeni gelecek olan kostümler ve yeni gelecek üç tane hero. Hayırlı olsun, önümüzdeki günlerde gelir. Bence gerekli olan her şeyi ayarlamış e, Riot sağ olsun. Ben memnun kaldım. E, dediğim gibi bu kadardı. Beğendiyseniz arkadaşlar hemen sağ alttan bir like atmayı unutmayın. Yorumlara da güncelleme hakkında düşüncelerinizi kesinlikle yazın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Savrulan közler gibiyim. Hepsini ezeceğim. <laughs> Benim iblislerim çok daha kuvvetli. İçimdeki karanlık dışındakinden çok daha güçlüdür.